Wow, I feel good. I knew that I.
Ağlan gözüm ağla, dağlar kıralı bugün. Çağlan yaşım çağla, gönlüm yaralı bugün. Kar yağmış saçlarıma, ömrüm buralı.
Size bir şey söyleyeyim, ben yoruldum. Bir de şunu söyleyeyim, ben yoruldum. Ha bir de şu var, ben yoruldum. Yine söylüyorum, ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum.
Kolum çok acıyor.
Hadi ama kırılmadı ya.
Ne yazık ki kırılmış. Bir süre alçı takmak zorunda kalacaksın.
Harika. Gerçekten de çıt kırıldımın tekiymişim.
Çok güzelim ben gerçekten.
Ben de boyayla güzel olurum.
Ne boyası aptal, kıskanma. Bakımlı olmak suç mu aga?
Boyasız zaten güzelsin. Sen benim için hep özelsin.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing. Hot dog and bologna, hot dog and bologna. Chicken and macaroni, chicken and macaroni. Chilling with my homies.
Çocuklar, hamburgeriniz geldi. Alın bakalım. Afiyet olsun, yiyebilirsiniz.
Gerçek değil anne.
Sizi kandırdım. <laughs> Gerçek değil tabii anneciğim. Gerçek hamburgeri şimdi getiriyorum. Çocuklar, hamburger geldi. Bu sefer gerçek hamburger. Afiyet olsun. Mis gibi. Evet çocuklar, hazır mıyız? Evet. Hulusi ile başlıyoruz. Evet, Hulusi taklattı. Sıra Fatma'da. <laughs> 1, 2, 3, başlayın. Hulusi geliyor. Atla Hulusi. Aa, Hulusi atlayamadı. Sıra Fatma'da. Koş Fatma. Atla Fatma. Aa, Fatma da atlayamadı. Açın gözlerinizi şimdi. Açın. Aa!
Çocuklar, elimde bir tane şeker var. Kim istiyor?
Ben.
Aa, nasıl yapacağız peki? Kime vereyim? Ya aranızda paylaşın o zaman, alın.
Ben. Verme. Ya verme. Ya. Anne.
Ne oldu? Aa, gözüne şeker yapışmış. Nasıl çıkacak o şeker gözünden?
Bilmiyorum.
Kim yapıştırdı?
Birisi.
Ah yaramaz Hulusi.